İbadetin Allah'a has kılınması gereken en önemli meselelerden bir tanesi hüküm hakimiyet meselesidir. Niye? Çünkü hüküm hakimiyet olmadığı zaman hiçbir ibadetin bir temeli olmuyor. Niye? Bakın mesela bugün birçok Müslüman dinini gereği gibi yaşayamıyor. Sebebi ne? Hüküm hakimiyet yok. Hüküm kimin elinde? Müşriklerin elinde. Kanunlar kimin elinde? Müşriklerin elinde. Bu sebepten dolayı aslında en büyük ibadet teşri hakkını Allah'tan alıp başkasına vermektir. Ne diyor Allah Azze ve Celle? İnil hukmu illa lillah emere alla ta'budu illa iyyah. Zalike dinul kayyimu velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Hüküm ancak Allah'ındır. O sizin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emrediyor. İşte gerçek din budur. Gerçek ibadet budur ama insanların birçoğu bunu bilmezler. Bakın. Demek ki bundan önce en önemli meselelerden bir tanesi buymuş kardeşler. Tabii şeyhin döneminde belki bu meseleler çok yoktu. Ama bizim dönemimizde bu var. Evet. Ve bununla beraber kardeşler, ibadet sadece bununla müteşekkil değil. Yani insanlara gizli kalan o kadar çok ibadet var ki, mesela örnek vereyim. Hani dedik ya, hüküm hakimiyet, teşri hakkını Allah'tan alıp başka birine vermek bu bir ibadettir dedik. Bunun dışında istiaze bir ibadettir, istigase bir ibadettir, huşu, reca, istiane, nezir, zebh, bunlar hepsi bir ibadettir ama insanların çoğu bunu bilmiyor. Yani kapalı onlara. Ve cehaletlerinden dolayı gidip bu ibadetleri Allah'tan başkasına yapıyorlar. Şimdi gelelim dua meselesine. Dua meselesinde dua'u muhul ibade. Yani dua ibadetin özüdür. İbadetin beynidir diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hadis-i şerifte. Veya başka bir hadiste dua huvel ibade. Dua ibadettendir. Mesela. Bu hadisi Peygamber aleyhissalatü vesselam kardeşler tefsir ederken şu ayeti okuyor. Ne dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam başta? Dedi ki dua ibadetin özüdür. Sonra bu ayeti okudu. De ki Rabbiniz dedi ki bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Benim duamdan ve duayı orada ne diye zikrediyor? Benim ibadetimden yüz çevirenler aşağılanmış olarak yüzüstü cehenneme girecekler. Bu kadar açık. Bu kadar açık kardeşler. Hiçbir ibadet için Peygamber aleyhissalatü vesselam bu kadar açık ibareler belki kullanmıyor. Peki size şöyle bir şey söyleyeyim.
Peygamber aleyhissalatü vesselam niye bu kadar açık bir ibare kullanıyor sizce? Yani namaz için böyle bu kadar açık ibareler kullanılmıyor. Hüküm hakimiyet için bu kadar açık ibareler kullanılmıyor. Ama düşün, hem Kur'an'da hem de sünnette açık ibarelerle Peygamber aleyhissalatü vesselam ve Allah azze ve celle net bir şekilde duanın ibadet olduğunu söylüyor. Net, açık yani. Ama maalesef insanların en çok düştüğü şirk yine dua ibadeti. Bunun üç sebebi olabilir kardeşler. Kendim düşünerek dedim ki bunun üç sebebi olabilir. Allah en doğrusunu bilir. Bunlardan birincisi kardeşler, bildiğiniz gibi Kureyş müşriklerinin asıl şirkleri neydi? Duaydı. Yani en büyük şirkleri duaydı kardeşler. Yani Allah'tan başkasına dua etmekti. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle Kureyş müşriklerinden sonra insanlar aynı hataya düşmesinler diye bu kadar açık ibareler kullandı. Ama yine insanlar ne yaptı? Şeytanın yoluna uymaya devam etti. İkincisi ise kardeşler, bu insanların söylediği söz. Ne dedi bunlar? Dedi ki benim bu yaptığım ibadet değildir. Evet, ben salihlere iltica ediyorum. Evet, ben onlara dua ediyorum ama bu ibadet değildir dedi. İşte Allah Azze ve Celle bunlara cevaben bunu indirdi. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bunların hiçbir bahanesi olmasın diye ne yaptı? Ne dedi Peygamber? Dua ibadetin beynidir, özüdür dedi. Üçüncü bir mesele ise kardeşler, niye öyle olmuş olabilir? Dua öyle önemli bir ibadettir ki Allah Azze ve Celle bir ayetinde diyor ya, hani duanız olmasa Rabbiniz ne diye size değer versin? Ne diye ya? Yani kardeşler şunu söyleyeyim size. Yani kulluğun manası duadır asıl. Kulluğun manası duadır. E sen Rabbine değil de başka bir yere dua edeceksen bunun ne manası var? Senin kulluğunun ne manası kaldı ki? Ne gereği kaldı ki? Sen gidip başkasından ihtiyacını isteyeceksen, başkasına sığınacaksan, şifayı başkasından isteyeceksen, bütün ihtiyaçlarını başkasına yapacaksan o zaman senin kulluğunun ne manası kaldı ki? Heh? Ondan dolayı kardeşler bu üç tane mesele nedir? Üç tane mesele duanın ne kadar açık olduğunu gösteren sebeplerden üç tanesiydi. Sadece düşünerek aklettiğimiz meselelerdi kardeşler. Tabi bunları çoğaltabiliriz hikmetlerini. Başka bir soru kardeşler. Mesela dua bugün insanların anladığı gibi hani biz karşımızdakini çağırıyoruz. Abi şunu verir misin demek bir dua mıdır? Evet, lügat olarak bir duadır. Ama biz buna şirk demiyoruz.
Bizim buna şirk dediğimiz görülmemiştir ki buna diyen de ahmaktır. Niye? Çünkü bu bir nedir? Dilek duasıdır, ihtiyaç duasıdır. Yani karşındaki insanın bir şeyler istemen nedir? Normal bir şeydir. Çünkü bu adam beni görüyor, işitiyor, gücü yetiyor bana şu bardak suyu vermeyi. Ondan dolayı benim bundan su istememde bir beis yoktur. Bu lügat olarak duaysa da, çağrıysa da kastettiğimiz bu değildir kardeşler. Bunu karıştırmayalım. Bizim kastettiğimiz nedir? Bizim kastettiğimiz şudur. Yani aynı ortamda bulunmuyorsun ve sen ne yapıyorsun? Buradan ta dünyanın bir ucuna şeyhinden yardım istiyorsun. İşte bizim kastettiğimiz budur kardeşler. İşte bu duadır. Bundan önce de bu meseleleri anlattık. Gerek şefaat istemek olsun, gerek başka meseleleri talep etmek olsun. Bunlar hepsi duanın kısımlarıydı. Şifa istemek olsun, ondan sonra sığınmak olsun, iltica etmek olsun. Bunların hepsi kardeşler duanın çeşitleriydi ve farkındaysanız her ibadette bir istisna dua vardır. Bir istisna. Her ibadette dua vardır. O sebepten dolayı dua gerçekten ibadetin özüdür. Ondan dolayı meseleleri karıştırmamak lazım. Ve tabi dua ederken de dikkat edeceğimiz bir mesele Allah Azze ve Celle'nin bize yasakladığı meselelerden bir tanesi. Geçen hafta anlattık. Ne dedik mesela? وَاَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Mescitler Allah'ındır. O zaman oralarda Allah ile beraber hiç kimseye dua etmeyin dedi, değil mi? Yani Allah bunu yasaklıyor. O zaman burayı da anladıysak, yani gerek dua olsun, gerek başka ibadetler olsun, bir şey ibadetse bunun yalnızca Allah'a yapılması gerektiğini anlamış oluyoruz. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.